Kendi avukatınızın ağzından duydunuz işte. Şimdi bu protokolü imzalayacaksınız.
Cihan'ın Boran'ın hayatta olduğunu gizlemek için verdiği mücadele her geçen gün daha da ağır bir sınava dönüşür. Bu gerçeği öğrenen Alya, Cihan'a duyduğu güvenin sarsılmasıyla derin bir ikilem yaşar. Cihan, tüm samimiyetiyle kendini anlatmaya çalışır. İkili, bu büyük sınavı birlikte göğüslemeye karar verdiklerinde ise karşılarına hiç beklemedikleri bir engel çıkar. Sadakat, Şahin'in konağa basmasıyla oğlunun yaşadığını öğrenen Sadakat, Boran'ın gizlenmesinin ardında akıl almaz sebepler arar. Boran'ın konağa getirilmesi ise tüm dengeleri altüst eder. Cihan her şeye rağmen Alya'nın elini bırakmayacağını söylerken, Sadakat onların geleceğiyle ilgili kararını çoktan vermiştir. Öte yandan Nadim'in Demir'e duyduğu öfke, sakladığı büyük sırrı gün yüzüne çıkarır. Zerrin'in bebeğinin babasının Kaya olduğunu Cihan'a söylemesiyle tüm dengeler bir kez daha sarsılır. Yeni videolar için beklemede kalınız.